Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.
Gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.
Yok yere gitsin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım?
Yok yere gittin canımın içiydin sevdan göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam aşk çiçeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.